Hepinize merhaba arkadaşlar. Kesinlikle Minecraft'ın 3. bölümünü çekiyoruz. Neden bu kadar sesim bilmiyorsanız 3. bölümü 4. mü 5. kez mi ne çekmeye çalışıyorum. Yani hatırlarsanız en son mağaranın içindeydik. Mağarada elmas arıyorduk. Sonra neydi, ben bayağı bir demir topladım orada ama hiç elmas bulamadım. Ve şey bulmuştuk. Yarık bulduk şurada. Onun içinde mineshaft vardı. Ve oradan bir tane büyük kitabı almıştık. İpeksi Dokunuş. Ve bu ipeksi dokunuş bayağı önemli. Yani olduğu gibi alıyor. Mesela toprağa direktmen aldığımızda çimenli toprak olarak gelecek. Toprak olarak değil. Sonra neydi? Zindan çıkmıştı mineshaft'in içinde. Oradan da şey almıştık. Eğer almıştık. Burada bir tane neydi atımız var. Buna eğer takmıştım. Sonra bu eşeği gördüğümde eşeği daha çok sevdiğim için ona şey yaptım. Ya vallahi eşeği daha çok seviyorum. İki tane de Ender Pearl'ümüz var. Hatırlarsanız. Zaten ben bu atı sevmemiştim. O yüzden maalesef dostum derini almak istiyorum. Deri çıkmadı ya. Neyse, yeni atlar doğacak. Zaten en iyi şey de çok iyi değildi. Şimdi bana bir söyler misiniz şey, önceki çekmeye çalıştığımda da sormuştum. Vay canına diyecektim. Mobil versiyonda critical vurunca daha fazla mı vuruyor baltada? Çünkü yani taş baltayla ben tek atamıyordum da. Yani atmam gerekiyor normalde. Bakın kritik vuracağım ve olmayacak. Kritik vuramadım tabii ki de. Hep ikincide vuruyorum ya. Bu arada bu altın bloğu da nereden geldi mi sorarsanız şurada bir tane portal kalıntısı var. Oradan çıktı. Bunu bir çevirelim ve altın havuca dönüştürelim. Gördüğünüz gibi burada bir tane altın, aha altın mı? Yine yanlış söyledim. Havuç farmımız var. Farm değil aslında ama farm sayılır çünkü farm aynı zamanda şey demek. Neyse anladınız siz. Burada şeylerimiz yetişiyor. Burada havuçlarımız yetişiyor. Bal kabaklarımız yetişiyor. Birazcık daha bal kabağımız var. Onları da ekelim mi bilmiyorum. Çapam var mı benim? Yoksa da yapalım.
Böyle yapınca kürek, bir tane çapa. Çok güzel. Demirden yaptım. Neden yaptım bilmiyorum ama zaten demirimiz bol bol var. O yüzden şey yapmamıza gerek yok. Hemen buraları böyle bir yapalım. Bir blok daha uzatalım. Bir bloğun bayağı katkısı olacak yine de. Buraya boz. Aynen tek de bozuldu. Çok güzel. Şimdi bal kabakları bu var. Bu var. Havuçlarımız var. Başka şeyimiz var mı? Yok gibi gözüküyor. Burası karpuz sırası olsun. Pıçı pıçı. Buralar şey sırası. Böğürtlen miydi bu? Pancar. Burası havuç. Şu an yani yemeğimiz havuç gibi düşünün. Büyüdükçe yiyoruz. Ha sen bu yüzden mi geldin? Al ye bir tane. Bir daha hayvanları öldürmek istemiyorum ya. Çünkü yani kötü hissettiriyor. Şu havuçlardan birazcık yiyelim. Havucun da güzel yanı hızlı yiyoruz ama çok doyurmuyor. O yüzden altın havuç güzel. Yani hızlı şey yapıyoruz sanırım, hatırlamıyorum. Birazcık hasar yiyelim görelim diyeceğim. Aynen güzel. Yeriz görürüz. Yeriz görürüz derken ne dediğimi anlamadım ama. Buradan birazcık hasar alalım ve görelim ne oluyor. Yani ne oluyor derken ne kadar hızlı dolduruyor. Eğer doldurmuyorsa ben direktmen et yerim. O daha fazla dolduruyor. Bu arada zırhlarımızı da çıkaralım. Çünkü bu arada buna suya yatkınlık hoşuma gitmedi. Suya yatkınlık, suya yatkınlık, suya yatkınım. Hiçbir şey anlamadınız, evet. Öyle böyle böyle böyle. Tam şimdi yapalım. Daha çok canımız gidecek. Yine gitmedi nedense. Oyun istediği zaman bana hasar vermeyi biliyor ama artık vermiyor. Teşekkürler oyun. Aslında bu kötü bir şey değil. Vallahi bu arada hasar alamıyorum. Bir kalpteydim, hala bir kalpteyim. Suya yatkınlık deyince yeri de mi yatkınlık oluyor? Aa, canım doldu. Canım nasıl dolabilir? Ben açım. Değil miyim? Bak yiyebiliyorum. Dur bir dakika, ayarlarda mı bir şey var? Neyse sonra bakarız.
Daha hayvan kesmeyeceğim dedim ama acıkınca keseceğim. Bu arada takılmazsa sevinirim oyun. Tamam, en son ben neydi? Bugün bölüm öncesi şey yapacağım. Elmas bulacağım. Elmas kazma yapıp diğer bölümde Nether'a gideceğiz. Bunu değiş. Bununla değiş. Bunu da bununla değiş. Şimdi yemek diyecektim, yeme. Bu arada altınımız var mı? Var. O zaman bunu çevirelim, boş yer kaplamasın. Dun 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 dun. Ay pardon. Hop tak, tekrar düştüm. İki kalbim gitti. Sonunda artmayı bırakıyor. Tak tuk ta tak. Tamam, bu kadar acıktığımız yeter. İlk önce birazcık bundan yiyelim. Çünkü 3 dolduruyor. Tamam, şimdi yiyelim. Altın avucumuz burada. Hadi doldursana. O çok yavaş dolduruyor. Ama güzel doyuruyor. O yüzden altın avuç yapalım. Aslında şu an yaptığım mantıklı. Çünkü yani doldurmuyor ki çok hızlı. Ben yani daha kötüsünü yapsam daha hızlı şey olur. Dur bir dakika, orada köpüş mü gördüm ben? Aha köpüş. Köpüşler hatta. Pıçı. Oyun takılma lütfen. Kimin var mı? Var. Gel köpüş. Benim ol. Benim ol. Benim ol. Benim ol. Teşekkürler. 4 tane kemik götürdün. Heh, sen de gel. Sen de bendensin. Hadi. Heh, sen de 4 kere oldun. Çok tatlısınız ya. Köy bulunca kediler de beslememiz lazım. Onun için de şey lazım. Tam gerekli şeylerimizi alalım ve yolculuğa çıkalım artık. Her ne kadar burayı sevsek de her şeyin bir sonu vardır değil mi arkadaşlar? Sonra sonra geri geliriz. Zaten köy bulduğumuzda orada yaşamayı daha çok seveceğiz. Kediler falan olacak. Falan filan derken müthiş olacak. Night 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 night. Aa, bug'a girdi. Hayır köpüş. Bu sana olamaz. Suyun içinde otursana. Oturamıyorsun.
Ben köy bulduğumda umarım çok geç olmaz. Ne diyorum ben bilmiyorum. Şuna saldırın. Buna. Don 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 don. Helal olsun size. Piçu. Dun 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 dun. Şimdi gereksizleri alalım, gereksizleri bırakalım. Neyi alacağız? Demirleri alalım. 14 tane şey var, bayağı fazla var, onları bırakmayalım. Neyi bırakabiliriz? Neyi bırakabiliriz? Neden ben iki tane müzik diski almışım? Bilmiyorum. Bunu alalım. Cobblestone alalım biraz. İhtiyacımız olacak. Bu arada isim etiketimiz nerede diğer? Ha, buradaymış. Boş yer kaplıyormuş. Çok güzel. Müthiş. Harika. En sevdiğim. Birazcık taş almamız lazım. Etler yerine alalım bazı etler. Mesela şu 4 tanesini bırakalım. Nereye bıraktım bilmiyorum. Onun yerine bunu alalım. Abi neyi bırakacağımı çok kestiremedim ya. Sandıklı vagonu bırakmak istemiyorum çünkü vagon pahalı. Karar veremedim ya. Redstone buluruz ama ben yine de bizde kalmak istiyorum. O yüzden ipleri değil kovayı bırakmam. İsim etiketini bırakmayacağım. Lapis lazım olacak. Balçık lazım. Demir lazım. Çubuk. Tamam, çubuğu bırakalım bari. Çünkü çubuğu bulabiliriz yani her yerden. Yani ağaç olan her yerde en azından. Ha, bu arada biz sana sandık takalım. Şunları bir ver. Heh, çok güzel. Şimdi eşyalarımızı bunun içine bırakabiliriz. Ağzımda kıl kaldı nedense. Bu arada bu şey çok değerli oldu. Şunu da bırakalım, bunu da bırakalım. 41 tane de havucu da bırakalım. Tamam, şimdi istediğim şu taşları alabilirim.
Aynı zamanda şu eti de alayım. Yer var zaten. Şunu da alayım. Heh, tamam. Şimdi hazırız. Hatta size ben bir şey yapayım. Çiftleştireyim. Daha çok köpek demek çok daha güzel şeyler demek. Minnoş köpek. Sen benimsin değil mi? Aynen. Gel eşek, gidiyoruz maceralara. Atılıyoruz maceralara. Pıçı. Eşek biraz yavaş ama sandığı ekleme olayı bayağı güzel. Şuradan bir tane çakmak alalım. Çakmağım nedense kaybolmuştu. Hatta iki tanesini de alalım çünkü ihtiyacımız olabilir. Bu arada tam full gibi bildiğiniz ya. Baksanıza. Aa, bu arada tam full gibi. Şunu alalım, şunu alalım. Çakmak taşını alalım. O siz buraya gelmeyin. Eşek nerede? Gerçi eşek yakında. Of. Eşek nerede? Eşek nerede? Heh, burada. Her tarafa kaçıyor ya. Seyretme beni. Şu şeyi de bırakacağım. Az kalsın durdura basıyordum ha. Night, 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 night. Umarım anvil yapacak kadar demirimiz vardır. Yoksa da toplarız. Zor da olsa. Ya zor değil aslında bakarsanız ama yani benim yapacak halim yok. Yapacak halim yok derken şeyden bahsediyorum. Aldığım ilk çalıdan da bu çıkmaz ya. İstesem bu kadar şanslı olamam. Zaten bu seride bize bal akıyor ha. Bizden bal akıyor. Güzel ne varsa bana veriyor ama bazı şeyler o kadar güzel değil. Bu arada biz en önemli şeylerden birini unuttuk ya, tam unuttuk ya. Aa dur, arı kovanı mı gördüm? Ben burada videoyu sonlandıracağım. Diğer bölüm %100 bir köyde başlatacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.